Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge videosu izleyeceğiz. Oha!
Bugün Mehmet'le buluştuk. Bizim bir sürü planlarımız var. Mehmet kafasına vurdu. Onun ağzı burnu kanıyor. Mete
Hatta bugün gülmeme challenge artı ne mi yapacağız? Hatta bugün gülmeme challenge'ın ikincisi ama Samet Karataş'ı izleyeceğiz. İzle.
Το Σωμάτ παρουσιάζει το ξεχασμένο Πυρέξ.
Gerisinde fazlasını izleyeceğiz bu videonun.
Και έχουμε το Σωμάτ. Τα νέα
Kaç dakika
Evet, bence şu son zamanlarda hepimizin gülmeye ihtiyacı var. Aslında bu video bu yüzden var ama biz bu videoda gülmemeye çalışacağız. Ve her güldüğümde güldüğüm sayı kadar insanlara Robux dağıtacağım. Kendimi bu şekilde cezalandırmayı ama bir yandan da sizleri bu şekilde ödüllendirmeyi düşündüm. Bugün birbirinden komik videolara bakacağız ve ben eğer bu komik videolara dayanabilirsem en komik ve sinir bozucu Roblox videolarına geçeceğiz. Yani bu video bayağı mükemmel bir video olacak. Siz de benimle birlikte
Ya böyle çok sıkıcı olur. Hemen biz geçelim.
Elsa? Ne be? Koronavirüs kapsak senle. Dışarı çıkıp oynasak. Sonra da hasta olup gebersek. Ne güzel olur. Oraya sıçıyor musun? Elsa?
Bugün Mehmet'le buluştuk.
<laughs>
Bizim bir sürü plan...
Komik değil mi?
Havalar soyuq və yollar buzlu olduğundan sürüşərək xəsarət.
Gel buraya. Ali Çağlar Manisa'ya verdi komutanım.
Komik değil.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Bu arada burada ya eyvallah da bunlar komik değil. Alın lan. Dalga geçtiğim Samet Karataş'ın videosunu izleyeceğiz, evet. Gülmeme challenge. Gülmeme challenge 2 Samet Karataş. Samet Karataş. Gül. Meme challenge. Evet. Sakın gülme.
18 yaşında mısın?
Evet. Gülmeme challenge.
Gençlik Kültür Kartı'nın sunduğu fırsatı kullanarak.
Evet, Gülmeme serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz ve eğer bu bölümde gülersem güldüğüm sayı kadar aranızdan kişilere Brawl Pass hediye edeceğim. Aynen öyle. Evet, bu benim için biraz daha pahalı olacak, o yüzden gülmemeye çalışacağım. Sizler de aynı şekilde arkanıza yaslanıp gülmemeye çalışın, merak etmeyin. Siz gülerseniz bir şey ödemiyorsunuz. Sadece like atsanız ve abone olsanız o benim için yeter. Like'ınızı
Bana da like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Lütfen.
attıysanız, abone olduysanız arkanıza yaslanın ve bu mükemmel videonun tadını çıkartın.
Hedef 60 abone.
Gelin başlayalım. Odaya neden girdiğimi unuttum. Ha? Bir insan odaya neden girdiğini nasıl unutabilir? Ama bir kere de benim de başıma gelmiş. Ya bu videoyu nasıl çektin abi ya? Ya bu videoyu nasıl çekmiş olabilirsin? Teker teker böyle oralarda gidip böyle ayakta mı durdu? Abi inanılmaz ya. Adam bayağı uğraşıp böyle bir video çekmiş. Helal. Evet, birisinin Google arama geçmişinde şöyle bir şey var. Yardım edin. Yanlışlıkla bir jip inşa ettim. Niye böyle bir arama yaparsın?
Komik değil bu arada.
Yanlışlıkla nasıl jip yapabildin lan? Hatta galiba bu şey arama geçmişi değil. Google bunu önermiş. Aranızdan yanlışlıkla jip yapan varsa bana da yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar ya. Çok çok mutlu olurum. Akıllıca çalış, yorucu değil. Nasıl yani? Ne yapıyor? Duvar boyuyor. Hadi boya. Matkap mı o? Hayır. Arkadaşlar duvar böyle boyanmaz, sakın yapmayın. Eğer parkeniz varsa mahvolur. Sabah 6 alarmı.
Bence de.
Allah bütün sabahçılara yardım etsin ya. Okulda açıldı ya.
Var ya ben bayağı sabahçıyım.
En nefret ettiğim şey sabahın köründe kalkmaktı ya. Bir de dışarısı buz gibiydi, tamam mı? Ve o sıcacık yataktan o kadar çıkasım gelmiyordu ki. Ay ay. İşin üzücü tarafı ise okulun şu zamana kadar bana o kadar da çok şey katmamış olması. Japonya'da bir yemek servis etme yarışması ama zemin kaygan. Niye böyle bir şey var? Oğlum bir dakika, benim kamera biraz sola kaymış. Heh, oldu. Evet, zemin kaygan ve bu kadının yemek servis etmesi gerekiyor. Bakalım ne olacak. Oğlum bu ne? Zemin bir de şöyle. Yer düz değil böyle. Bardak falan düşer ki. Çok zor. Niye böyle bir oyun var lan? Abi imkansız. İmkansız. Komik bu arada ve imkansız yani. Bunu yapabilen var mı acaba? Baksam mı lan yarışmaya? Aha, burada restorana gelen bir çift var mesela. Karı koca herhalde. Oğlum müşteriler oturamıyor ki. Oha. Aa, tam bir şekilde oturmayı başarmışlar. Tamam, yine aynı kadın galiba. Aynen aynı kesit bu. Başka yok mu? Ne kadar tuhaf değil mi? Japonya'da böyle şeyler çok var ve eğlenceli. Türk televizyonundan daha eğlenceli. Yalan yok. Bu ne lan? Aa, DJ. Lan. Çocuğun kafasına el sallayan kurbağa. Aa. Aa, selam verdi lan. Asker selam verdi sonunda. Bak. Nerede o? Dur. Bak harbiden sonunda bir şöyle yaptı sanki. Lan internet gitti. Alo! Lan internetime ne oldu? Lan doluyor. Bakın size demiştim asker selam veriyor. Ya işte kral bu bizden. Bu bizden, bu kurbağa bizden oğlum. Evet, Türkiye maçından bir görsel var.
Tehlike yaratmadan duran toptan golü buldu İstanbul.
Abim ne yapıyorsun? Abim hayali topa vurdu. Vay be. Evet, şimdi burada çocuklar ve aileleriyle yapılan bir video var. Burada çocuklara şaka yapıyorlar arkadaşlar. Yumurta kıracaklar kaseye. Yumurtayı çocuklarının kafalarında kırıyorlar. Evet, bence bu çok saçma bir şey. Bunu neden yapıyorlar bilmiyorum. Bence aşırı saçma. Ama gelin bakalım.
Evet. Bence de bayağı saçma.
Acıtıyor mudur lan acaba? Aa. Of of aslanım bak bak nasıl yapıştırdı bak. Gördün mü cevabı bak. Of işte aslan.
Hey!
Hey, yabancı bunlar.
That wasn't very nice.
Türk var mı? Türk var mı?
That wasn't very nice.
Türk yoktur herhalde ya.
You?
İyi, o da kırdı. Ya yapma be abi. Yazık lan oğlum, bunun nesini çektiniz videoya anlamadım. Komik değil ki bu. Ben seviyorum çocukları. Yazık değil mi? Ben şu suratına bak.
And then you have to mix it really.
O.
<laughs>
O. Ya o kadar acıtmıyor herhalde ama çocukların o öyle hafif üzgün suratını görünce ben de üzülüyorum niyeyse bilmem. Seviyorum ben çocukları. Aa, evet, şokta çalışan birisi siparişi götürürken takla atmış. Hemen bakalım şuradaki araç galiba motor. Ha.
Some thoughts on NVIDIA. Using the OmniGraph.
Gülmemek istiyorum. Bekle. Evet beyler, devam.
Ha. Allah. Allah, çok masum düşmedi mi? Çok masum düşmedi mi? Hop.
<laughs>
Nasıl da düştü yere. Evet, karşımızda bir futbol oyunu var ama evet, abimiz sinirlenmiş çünkü rakip oyuncu topu eline almış.
Allah'ım ya.
Bu nasıl oyun oğlum? Adam elinde götürüyor böyle topu, kaleye doğru koşuyor. Bu nasıl oyun? Dur, sesi yüksekmiş ama kısayım biraz. Oğlum bu nasıl oyun? Aa, adam eliyle böyle attı kaleye. Bu nasıl oyun lan? Ben bir tane kedi alayım. Çok eğleniriz. Bebek gibi bakarım ona. Deyip aldıktan sonra gece 3 sularında yaptığımız güreş. Ah evet. Oha. Lan kedi adamı kovalıyor. Oha. Ama cidden böyle kediler var. Gerçekten böyle kediler var. Özellikle eğer turuncu bir kedi almayı düşünüyorsanız dikkat edin. Evet, biraz daha sizin bana göndermiş olduğunuz videolara bakacağım. Ha, eğer buradaki videolardan birine gülersem direkt beni güldüren kişiye hediye vereceğim, haberiniz olsun. Evet. Burada diyor ki bilgisayarıma puan verin. Evet. Of, mouse'a bak lan. Of, alev alev mouse'a bakın oğlum.
Oy ay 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 ay.
Yeah.
Bu videodan da bu kadar. Bay bay.